Günümüzde her şey dilin dudağın beyanı. O camilerde duyduğunuz din adına söylenen sözler dilin dudağın beyanı, kalbin sesi değil. Düşünürlerimizden bir tanesi antipatinize vesile olabilir ama ben çok seviyorum. Ağlayarak namaz kılan bir düşünür, bir akademisyen yani. Kısmen de Fakir'in hemşehrisi sayılır. Fransa'da doktora yapmış, gelmiş. Denizli'deyken de Hazreti Pîr-i Mugan Şem’-i Taban'la tanışmış. Efendim, namaz kılarken hıçkıra hıçkıra ağlayan bir insan. Siz, antrparantez, siz hiç camilerde öyle ağlaya ağlaya bayılıp geçen, kendinden geçen insan gördünüz mü? Ben şahsen belli bir dönemden sonra görmedim. Gençler kendilerinden geçiyordu belli bir dönemde. Fakat bir yönüyle o ruh haletini öldürdüler esasen. Kezzap döktüler onun üzerine. Kendilerine benzettiler. O gençlik namazdan uzaklaştı, uyuşturucuya alıştı, sigaraya alıştı, içkiye alıştı. Sözde İmam Hatipli oldu. O onu hayat her birim içine sokacaklardı. Kendileri gibi adam yetiştireceklerdi. Doğru, kendileri gibi adam yetiştirdiler. Nifakın yapacağı odur esasen. Gırtlak ağası derdi bunlara, gırtlak ağası. Evet, ses sanatkarı tabirini de kullanırdı. Ses sanatkarı. O mevlidçilere, o cenazelerde işte dua edenlere, cenazelerde Kur'an okuyanlara esasen kimseye bir şey ulaşsın diye değil de esasen kendilerini ifade etme, bir yaptıkları şeyle başka bir yapacakları şeyle yatırım yapma adına. Bir yerde güzel sesle şöyle bir Kur'an okursak başka bir yere de çağırırlar. Buradan 5 geldiyse oradan da 10 gelir filan. Hep yaptıkları şeyler başka bir şeye karşı esasen bir yatırım. Dolayısıyla bunlara gırtlak ağası bile hafif geliyor zannediyorum. Ses sanatkarı sözü de hafif geliyor. Esas mesele dil, dudak, kalbe tercümansa şayet. Kalp imani heyecanla mızrap yemiş gibi ürperiyor, titriyor ve dil dudak da yahu dur acele etme ben bir bunu tercüme edeyim diyor. Ve kendine göre kendi renk ve deseniyle esasen bir kombinezon ortaya koyuyor ve bu çevrede hakikaten bayıltan, öldüren ricali okuduğumuz zaman görüyoruz. Bir tanesi bir yerde Kur'an-ı Kerim okurken, sohbet ederken 4 şahıs birden ölüyor orada.
Evet, hiç unutmam, ben telsizciydim askerde. Şeyde Abdülbasit Abdülsamet açıp onu dinliyordum Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an-ı Kerim'i okuyunca Tekvir suresiyle bitiriyordu. O kadar güzel okuyordu ki ben daha sonra onu teyplerde görmedim yani. Hakikaten insanı bayıltacak şekilde. Demişlerdi ki orada o Kur'an okurken bir tanesi düştü, bayıldı ve öldü. İşte okumaya bağlı bu yani. Kalbin sesine bağlı. Dilin, dudağın bağışlayın. Bağışlıyor musunuz? Hırıltısına, mırıltısına değil. Bence insan bir ney sesi verecekse bence ne diye hırıltıya, mırıltıya, başka mahlukların sesine, soluğuna kendisini salıyor ki? Evet. Geriye dönelim. Evet, antrparantez kapadık yani. Evet. Rabbena ic'al lena min emrina feracen ve mahraca. Hal, tavır ve davranışla öyle bir konum ihraz ediliyor ki, insan öyle bir konumla kendini konumlandırıyor ki, burada hakikaten dilinden dudağından dökülen her şey bir yönüyle enine uzununa, onu değerlendirdiğiniz zaman, analize tabi tuttuğunuz zaman diyorsunuz ki vallahi bu çok dile dudağa benzemiyor. Bu olsa olsa kalbin sesi soluğu olur. O kalp dil beyti hudadır. Anı pake ile sivadan kasrine nüzul eyle Rahman gecelerde. Evet, tecelligahı ilahidir o. Allah oraya tecelli ediyor hususi gecelerde. Şimdi o durum ihraz etmek lazım. Ve işte o Rabbena ic'alena min emrina ferecen ve mahrecayı da ona bağlamak lazım. Yunus bin Metta'nın sözünü de o şekilde anlamak lazım. Hakikaten esbab bir külliye sukut ediyor. Yapacak başka bir şey yok. Bütün gönlüyle Cenab-ı Hakk'a teveccüh ediyor. Sebepleri elinin tersiyle itiyor. Sadece sen varsın, başka şey aramaya gerek yok diyor. Allah da Celle Celaluhu ben varsam, meseleyi bana emanet ediyorsan, efendim işte ben de yapacağımı yapıyorum diyor. Onu balığın karnından çıkarıyor.